Yuva bir sözle kurulur. Sorumluluk gerektiren bir söz.
Nikah kıymetli bir sözleşme. Evler kavuşsun diye sükunete.
Melekler şahit, insanlar şahit, yürekler şahit bu söze.
Bir yolculuktur aile. Bazen neşeli, huzurlu, bazen endişeli, sorunlu.
Bazen büyüyen dertler mutlulukları küçültür. Tükenmeye başlar sözün gücü.
İşte tam da burada uzanan bir el olur Aile ve Dini Rehberlik Bürosu. Yargılamadan, suçlamadan problemlerinizi çözmede rehberlik eder. Bilgi ve manevi destekle sizleri çözüme yönlendirir. Sıkıntılarınızda hakem, kararan dünyanızda ışık olur. Görevinin sorumluluğu, alanının bilinciyle çalışır büro personeli. Aile, kadın, çocuk, gençlik konularında ve sosyal hizmet alanlarında topluma dini rehberlik ederek bilgiye köprü olur. Aile ve Dini Rehberlik Bürosu uzman kadrosuyla şuna inanır. Bazen yaşanılan çok büyük bir problem, çok küçük bir bilgi ve ilgiyle çözülebilir. Gelin siz de size uzanan bu ele el verin. Diyanet İşleri Başkanlığı Aile ve Dini Rehberlik Bürosu, mutluluğunuza rehberlik eder.